Yapılan araştırmalar diyor ki sosyal medyada likelamak ya da beğenmek şununla aynı şey. Gidip yanına ben seni beğendim demekle aynı şey. Hem kişi onu demiş oluyor hem karşısındaki de onu anlıyor.
Ha, hiç tanımadığı birisine söylüyor ya bir de tamam yapın bakalım neler çıkacak içinde. Aman dikkat et.
Ay ödüm.
Daha ev temizliği de var muhtemelen.
Evet.
İstersen gel biz de böyle gelelim. Gel kuzum.
Tamam, böyle geçelim.
Gel biz de böyle gelelim. Hah. İşte evimizin aksesuarları bunlar da.
Şimdi evet, eşinizle bir bakalım deneyelim nasıl tepki verilmeli görelim.
Çayı içiyoruz.
Siz normalde
Peki hadi bakalım.
Çayımız.
nasıl tepki verirsiniz?
Çay içer misin canım?
Lütfen.
Ne yapıyorsun Ramazan?
Telefona bakıyorum.
Ama bir şey oldun, bir garipsedin, böyle bir panik oldun sanki.
Yo hayır, sosyal ağlarda geziniyorum.
Neden sosyal ağlarda geziyorsun? Şu anda keyif yapma sırası elinde telefon.
Bu benim.
Birilerini mi like'lıyorsun yoksa?
Hayır, bu benim özelim.
Senin özelin benim ben.
Hayır, bu seni ilgilendirmez.
Benden başka özelin olamaz. Ne demek ilgilendirmez ya?
İlgilendirmez, benim özelim bu.
Bana arkadaşlarım diyor, eşin diyor, birilerini like'lıyor orada diyor.
Hayır, ne alakası var ya?
Evet.
Güzel, ben de beğendim.
Ne demek ya güzel de beğendim.
Yani bunun nesi sakıncalı ki?
Benden başka kim beğenebilirsin sen?
Ya o anlamda değil ya. Ayıp olmasın diye beğeniyorum.
Öyle ayıbım ayıp olmaz. Bir de bikiniyle kadınları beğeniyormuşsun.
Ya ayıp olmasın, çıktı karşıma.
Öyle ayıp olmasın diye bir şey olmaz Ramazan. Ben bunu kaldıramam yani.
Ya hayır, bu benim özelim, karışamazsın buna.
Senin özelin bir tek benim. Karışırım.
Ya her şeye karışıyorsun ya, bu benim özelim.
Karışacağım tabii ya.
Karışamazsın.
Ben asla duramam. Ben böyle bir şey kabul edemem bir defa ya. Ben hiçbir adamı like'lıyor muyum orada?
Ya hem işte gel hem burada çek, nedir bu ya?
E bizim çektiğimiz ne olacak?
Karışma ya.
E biz çekiyoruz da çileyi.
Ne çekiyorsun, evdesin bütün gün ya, ne yapıyorsun?
Evin işini yap, çocukların gönlünü yap, senin gönlünü yap.
Ne yapıyorsun? Hiç yaptığın bir şey yok. Hiçbir şey yapmıyorsun.
E kim yapıyor bu kadar şeyi?
Ne yapıyorsun ki, onu ben de yaparım.
Hayır, ben müsaade etmiyorum like'lamana. Hemen o like'ı geri al.
Ya bu benim özelim. Alamam, özelim.
Senin özelin benim. Benden başka da özelin olamaz senin.
Hayır. Hayır, bu benim özelim. Lütfen buna da karışma. Her şey karış karış ya.
Neye karış?
Zaten işte bunu alıyoruz. Bir de sen gel. Konuş, bu ne ya?
İşte bunu alıyorsun, gel eve. Oh mis gibi al telefonu, like'la kadınları.
Ya ne alakası var ya?
Çok alakası var. Şu anda bana saygısızlık yapıyorsun sen.
Ama onu beğenmezsem ona saygısızlık olacak.
Oh ne keyif. O zaman ben de bütün yakışıklı adamları beğeneyim orada.
Ne alakası var şimdi onunla ya?
Çok alakası var. Siz yaparken iyi, biz yaparken kötü.
Hiçbir alakası yok. Bunu karışma, benim özelim. Ya bırak, ben de dinleniyorum ya, ne yapayım?
Ben böyle bir özellik kabul etmem. Kadınları beğenerek.
Ya o anlamda değil ya, lütfen ya, karıştırıyorsun. Karıştırma her şeyi.
Şişmanım diye mi yoksa bana böyle şey yapıyorsun?
Ne alakası var ya?
Orada zayıf kadınları görüyorsun tabii.
Bak nerelere geldi.
Hiçbir ilgisi alakası yok.
Filinta gibi.
Hayır, ayıp olmasın diye beğeniyorum.
Sanki kadın sana diyecek ki niye ayıp ettin beni beğenmedin.
Ya ben de beğeniyorsam onu o anlamda beğenmiyorum.
E beni beğenenleri kıskanıyorsun.
Ayıp olmasın.
Sosyal medyada?
O başka. O başka.
Tabii kadına geldim başka.
O başka.
Öyle bir şey yok. Ben de beğenecekler o zaman erkekler. Ha.
Öyle bir özelliğin yok senin.
Var var, öyle bir var ki.
Hayır. Hayır, mümkün değil.
Binlerce kişi beğeniyor, niye beğeniyorlar diye başımın etini yiyorsun.
Hayır, izin vermem. İzin vermem. Bu benim özelim. O senin özelin olamaz.
O da benim özelim.
Olamaz. Öyle bir şey olamaz.
Nasıl olamaz ya, böyle bir adaletsizlik olur mu?
Olamaz. Neresi adaletsiz bunun ya?
E tabii sen bana bir izin vermiyorsun, kendini o mis gibi kadınları orada like'lıyorsun.
Alakası yok. Hayır. Kusura bakma. Buna da karışamazsın. Yeter artık ya.
Ay, ay.
Şimdi <laughs> ay hem güldüm hem şaşırdım ama bir şey söyleyeceğim. Bu yaptıklarınız hepsi doğru, biliyor musunuz? Hepsini insanlar gerçekten hayatlarında, çiftler özellikle yaşıyor.
Evet, o yüzden.
Şimdi burada tabii ki de iki kişinin de yanlışları var. Ben özellikle bunları söylemek istiyorum. Mesela yanlışlar ne? Bir kere siz sosyal medya kadın likelamak özel hayat falan değil. Özel hayatımızı, yani sosyal medyadan birilerini beğeniyor olmak, özellikle tanımadığınız birilerini, bu sizin özel hayatınız değil.
Yani.
Diğer taraftan söylerken çok daha değişik üsluplar ya da daha kibar, naif bir üslup kullanabiliriz.
Ha siz onu da söyleyin, onu da yapsınlar bence.
Evet, mesela şöyle bir şey.
Kibarı mı?
Kibarını da yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben şunu anlamadım. Şimdi Ramazan abi sen bana şunu söyler misin? Şimdi oradaki kadın milyonlarca takipçisi var diyelim. Yüzlerce takipçisi var. Annem sen şimdi onun beğendiğini kadın görüyor mu görmüyor mu? Senin farkında mı değil mi?
Ayıp olur mu?
Sen niye ayıp olur diyorsun ya?
Ya bakıyordur canım, kim beğenmiş kim beğenmemiş diye.
<laughs>
Şimdi bir bakıyordu.
Sonra belki özelden yazacak. DM'den buna.
O DM'den kimseye ulaşmam mümkün değil, onu söyleyeyim.
Evet.
Çünkü yüzlerce mesaj geliyor.
Tabii canım.
Onlara çok zor. Bir de bir şey söyleyeceğim. Onun senin beğenini görmesi, mesela 100 kişi beğeniyorsa belki görebilir. 1000 kişi beğeniyorsa geçmiş olsun, bitti.
Mümkün değil. Evet.
Seni göremez. Üzüldün mü?
Ay, çok özür dilerim.
Evet. <laughs> Şimdi o yüzden bu tarz iletişim bir kere kesin.
Adamın hiç tarzı değil aslında.
Bu özel hayatımız. Mesela gerçekten bir mesajımız ya da bir erkeğin erkek arkadaşıyla mesajı özel olabilir. Bu bir özel hayat ama sosyal medya birçok insanın bize ulaşabileceği bir alan. Orayı saklıyor olmak belli bir dinamiği ve mikro aldatma dediğimiz şeyleri getirebiliyor.
Mikro aldatma.
Mikro aldatma diyoruz biz buna.
Bak bu da yeni bir kavram.
Küçük. Yani küçük aldatmalar var.
Mikro aldatma.
Küçük aldatmalar ne? Mesela tanımadığı kadının profiline giriyor erkek ve baştan sona kadar gidiyor. 2012 yılına kadar tüm resimlerini beğeniyor, fotoğraflarını.
Oh ya ya.
<laughs> Mesela evet.
<laughs> İlk girdiği zamana kadar Allah'ım.
Mesela bu ne demek oluyor? Aslında seni beğeniyorum, seni beğendiğimi de anlamanı istiyorum. Bunun mesajı bu.
Çırpınıyor yani orada.
Çırpınıyor. Ya da birbirlerine DM yoluyla oradaki mesajlaşma yerinden karikatürler yollamak, komik videolar yollamak.
Boşuna çırpınıyor.
Bunlar da mikro aldatmaya giriyor. Ve tabii ki en son süreç birbirinin telefon numarasını almak, iletişim mesaj numarasını almak veya farklı isimle kaydetmek. Mesela kadının adı Ayşe, Ali diye kaydediyor. Ali, askerlik arkadaşım.
Haydar abi yazıyor.
Haydar abi.
Haydar abi yazıyor. Alo diye açan bir kadın.
Altında bir ons var.
Evet.
<laughs> <laughs> Bu arada yaşadıysanız eğer böyle şeyler bize lütfen telefonla ulaşın.
Haydar ağzından.
Aynı zamanda sizi bağlayalım ve Esra'ya da soru sormak isterseniz Esra Hanım'a telefonumuzu tekrar hatırlatayım: 0212 alan koduyla 471 96 96. Aynı biz diyenler varsa, daha da beterini yaşıyorum diyenler varsa arasın bizi. Ki bence çok yaşayan vardır bunu.
Çok var gerçekten, hele şu anki günümüzdeki en büyük konu. Peki siz nasıl söylemeliydiniz? Çayınızı koydunuz, geldiniz buraya. Size diyecek ki, canım birlikte oturduğumuz zamanlar benim için çok değerli ve senin telefonla ilgilenmeni istemiyorum bu zamanlar.
Ha, o da anlayacak.
Ben birlikte zaman geçirmek istiyorum. Ama bakın şey çok önemli. Pozitif kelime kullanacaksınız. Sen benle vakit geçirmiyorsun, sen telefonuna bakıyorsun değil. Bu olumsuz.
Ha, değil de ha.
Bu değil. Şöyle, senle birlikte vakit geçirmek hoşuma gidiyor. Kendimi iyi hissediyorum pozitif bir şekilde. Ve siz birazcık sert bir kadın olduğumuz için güçlü kadın olmak çok önemli. Ama kadınlığımızı unutmayacağız.
Hayır, zarif de güçlü kadın olunabilir canım.
Kadınlığınızı kullanın. Kadınlığı nasıl kullanacağız? Sen böyle yaptığın zaman kendimi değersiz hissediyorum. Yapmazsan hem birlikte daha keyifli vakit geçiririz. Ben bundan rahatsız oluyorum diyeceksiniz. Siz de rahatsız oluyorsan tabii ki benim özel bir hayatım var. Mesajlarımı göstermeyebilirim erkek arkadaşlarıma ama tamam rahatsız oluyorsan tanımadığım kadınları beğenmem. Yani bu sizin sorumluluğunuz. Sizin sorumluluğunuz da daha güzel bir şekilde ifade etmek.
Nezaket.
Bir deneyelim ama bu kadar kolay olacak mı?
Bir deneyelim. Bakalım nasıl değişecek.
Bakalım.
O moddan bu moda nasıl geçeceğim?
<laughs> Umutlu.
<laughs> Çok coştum.
<laughs> Bir deneyelim bakalım. Tabii ki bu arada şunu beklemeyeceğiz. Ha, bir anda böyle iletişim yaptık. Muhteşem bir insan çıktı karşımıza. Hayır. Bunu hep böyle biz bir şekilde bu iletişim dilini kullanmaya başlarsak ikna edemeyeceğimiz insan olamaz.
Bak şimdi mesela bu diğer konuşmada, şimdi ben Zeynep'in yerinde şunlar kaldı aklımda. Sana kimse mesaj yazamaz. Niye sen yazabiliyorsun, bana niye olmuyor?
Hı hı.
Sana ha, bir de böyle fiziğime laf etti.
Evet.
Allah.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra daha neydi? Hani böyle beni mesela yaralayan ve inciten şeyler söyledi ya şimdi.
Ha, bu arada evet, fizik konusunda şu ama kendisi dedi ben kilolu muyum diye. Siz kendinizi,
Sen de niye öyle diyorsun annem?
İşte şişmanım da beni beğenmiyor musun da falan.
hayır siz şöylesiniz. Hayır, siz şişmanım demeyeceksiniz.
Ha.
Siz şöylesiniz. Siz zaten öyle bir muhteşemsiniz ki sizi zaten başkasına tercih edemez. Siz hep o algıda olacaksınız.
Sen balık etlisin.
Normalde öyleyim de.
Evet, siz özdeğerli olacaksınız her zaman.
Ha.
Evet.
Siz özdeğerli olmazsanız siz kendinizi nasıl gösterirseniz karşınızdaki öyle görür.
Canım şimdi burada bir... Aslında bir şey söyleyeyim mi? Mesela çok güzel bir kadın düşünün ama kendine hiç güveni yok.
Özgüven önemli.
Evet.
Evet.
Tamam mı?
O zaman hiç o güzelliğin anlamı yok.
Farkında bile aynen. Ama mesela ne bileyim hani daha böyle normal birisi ama o kadar özgüvenli ki yemin ediyorum ona daha çok insanın böyle bir şeyi oluyor.
Tabii çünkü enerjisel olarak da bunu yansıtır.
Hani akıyor yani o enerjiyi veriyor.
Mesela bir kadın gerçekten otostop çekmişler. İki kadın da aynı kadın.
Ha, ikizler.
İki tane deneme yapılıyor.
Ha, birinde
Birinci deneyde kadın beklerken böyle bekliyor, duruşu da böyle gözünü kaçırıyor ve o kadına kimse durmuyor. Diğer kadını çok güzel anlamlandırılıyor. Kadın böyle bekliyor.
<laughs> Şimdi
Yalnız Esra bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen öyle beklerken de gayet iyiydi. Böyle de bir şey değişmedi yani.
<laughs> hayır, duruş, postür, inanç, tüm enerjimizi şöyle olmakla böyle bakın.
Ha, ama hani şöyle olmakla böyle olmak.
Bir inanç meselesi. Siz kendinize inandığınız zaman zaten davranışlarınız otomatikman değişiyor. Karşınızdaki kişi sizi öyle anlamlandırmaya başlıyor.
Bu şu mu? Siz kendinizi nasıl görülmesini istiyorsanız siz önce kendinizi öyle görün. Ona göre davranışlarınız değişecek, konuşmanız, tarzınız değişecek. İşte ben, ben, biraz ben, ben diyeceksiniz yani. Böylece tabii bencil de olmayın ama karşı tarafta bunun yansımasını mutlaka hissedecek, fark edecek.
Kesinlikle. Çünkü neye sahip olduğunuzun önemi yok. Sahip olduğunuzu nasıl gösterdiğinizin önemi var. Şimdi deneyin bakalım nasıl olacak.
Hı.
Benim dediğim gibi.
Çay koyuyorum Ramazancığım, içer misin?
Lütfen canım.
Ne yapıyorsun canım?
Sosyal medyada gezintiler yapıyorum canım.
Biraz benimle vakit geçirsen nasıl olur?
Aa, pardon, özür dilerim canım.
Yani çay keyfimiz var değil mi? Yani telefonla uğraşmayabilirsin şu anda.
Haklısın hayatım. Haklısın hayatım, özür dilerim. Kusura bakma. Doğru, birlikte zaman geçirmemiz için önemli bir adımdı. Bir anda daldım.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bu da hemen
Yok annem bu.
Bu da fazla mı
Ha ne
<laughs> bu
kız?
oldu ya?
kadar çabuk, ne çabuk yumuşadınız.
Bir cümlede hemen.
Ama ne diyeyim şimdi?
Ha bu kadar kolay.
Öbürü daha sert, bu daha yumuşak.
Hayır, bu çok yumuşak oldu. Siz hemen ne kadar yumuşadınız. Böyle olmaz gerçekten.
Evet. Yapısal olarak öyle adam.